Bana boğazını kestirme.
Sen benim gırtlağımı kesemezsin. Çünkü sultan beni sever. Sen beni olsa olsa anca sırtımdan bıçaklarsın. Ölmez de sağ kalırsam yüzünü görmeyeyim de seni ele vermeyeyim diye.
<laughs> Sen neyi ima ediyorsun? Lütfi, Mahmut Paşa'yı benim mi vurduğumu?
Allahu alem. Onu uyanınca Paşa Hazretleri bizzat kendi söyleyecek.
Nasıl?
Paşa namazını eda ederken zırhı da tam karşısında dururmuş. Ayna vazifesi görmüş. Paşa namazı bozmadığına göre içeri giren tanıdık biri. Hain bıçağı indirmiş. Ama üstüne basat gelince işini tamam edemeden kaçmış.
İçeride zırhı yoktu.
Yakalandın Vlad Tepeş.
İçeride bir zırhı olup olmadığını nereden bilirsin Vlad?
Mehmet ben...
Hesap vakti Vlad. Drakula.
Ben her şeyi senin için yaptım. Her şeyi.
Sen hain bir katilsin.
Ben katilim. Ama hain olan sensin Mehmet. Senin için yaptıklarımı gör artık. Artık gör. Mehmet.